Günaydın. on sekizinci gün. Harika bir gün. Kendi bolluğunuzu almak. Mucizeleri, parayı, bolluk ve bereketi bir mıknatıs gibi çekiyor musunuz? Bugün kendinizi almaya açtığınızda bu çekim gücüne sahip olacağınızı öğreneceksiniz. Bu kursa ilk başladığınızdaki günlük yazınızı açıp okumak için güzel bir zaman. Ne çok şey öğrendiğinizi görüyor musunuz? Ayna karşısında olumlamaları söylemenin sizi ne kadar da rahatlattığının farkında mısınız? Siz mucizeleri çeken bir mıknatıssınız. Ayrıca para, bolluk ve bereketi çeken bir mıknatıs olduğunuza da inanıyor musunuz? Dünyada kendisini tecrübe etmenizi bekleyen pek çok bereket var. Harcayabileceğinizden daha fazla para var. Hayal edebileceğinizden daha fazla neşe var. Tanışabileceğinizden daha fazla insan var. Eğer bunu tam anlamıyla kavrarsanız, ihtiyacınız olan ya da arzuladığınız her şeye sahip olacağınızı da fark edersiniz. İçimizdeki güç bize en muhteşem hayallerimizi ve devasa bir bereketi hızlı bir biçimde vermek istiyor. Onu almaya açık mısınız? Eğer bir şey isterseniz evren bunu bir düşüneyim demez. Anında cevaplar ve gönderir. Fakat onu almak için açık ve hazır olmalısınız. Konuşmalarımı izlemeye gelen bazı kişilerin kollarını göğüslerinde birleştirdiklerini fark ediyorum. Bu şekilde durarak içlerine bir şeyi nasıl alabilirler ki? Kollarınızı sonuna dek açmak muhteşem bir jesttir. Böylece evren bunu fark eder ve size cevap verir. Şimdi sizi bunu yapmaya davet ediyorum. Ayağa kalkın, kollarınızı açın ve şöyle söyleyin. Evrendeki tüm iyilik ve bolluğu almaya hazırım ve açığım. Şimdi bunu çatılara çıkıp bağırarak söyleyin ki herkes işitsin. Bolluğun pek çok anlamı vardır. Para, aşk, başarı, konfor, güzellik, zaman, bilgi. Bolluğu ve bereketi düşünüp konuşarak yaratırsınız. Eksiklerinizi düşünüp konuşarak bolluk yaratılmaz. Eksiklere konsantre olmak daha çok eksik yaratır. Yoksulluğu düşünmek daha fazla yoksulluk getirir. Şükretmek ise daha çok bolluk getirir. Ayna çalışmanız hayatınıza bolluk gelmesini sağlayacak çok önemli bir araçtır. Evrenin bereketinin size doğru akmasına izin verdiğiniz zaman arzu ettiğiniz her şeyi alırsınız. Tek gereken şey aynanız ve pratik yapmanız. Verdiğiniz her şey size geri gelir, her zaman. Eğer hayattan bir şey alırsanız, hayat da sizden bir şey alır. Olay bu kadar basittir. Hiçbir şey çalmadığınızı düşünebilir misiniz?
Ama ofisten eve getirdiğiniz ataçları veya zımbaları hiç saydınız mı? İnsanların zamanını çalan ya da onlara saygı göstermeyen birisi misiniz? Tüm bunlar evrene şunu söyler. Ben aslında hayatta hiçbir iyi şeyi hak etmiyorum. Onları sinsice almam ya da çalmam gerekiyor. Yaşamınıza bolluk ya da para akmasını engelleyen tıkanıklıkların farkında olun. Sonra da ayna çalışmanızı yaparak o inançları değiştirip yerlerine pozitif olumlamalar koyun. Eğer parasal sorunlar yaşıyorsanız yapacağınız en iyi şey bereketi düşünmektir. Kendimde çok işe yaradığını gördüm ve uzun yıllardır yaptığım iki tane bolluk olumlaması var. Bunlar sizin işinize de yarayacaktır. Gelirim durmadan artıyor ve nereye dönsem orayı bereketlendiriyorum. Hayatınıza iyi bir şey geldiğinde ona evet deyin. İyiyi almak için kendinizi açın. Dünyanıza evet deyin. Fırsatlar ve bolluk yüz kat daha artacaktır. Günde bir kez ayağa kalkıp kollarınızı açarak neşeyle evrendeki tüm hayırlı bolluğu almak için hazır ve açığım. Teşekkürler hayat deyin. Hayat sizi duyacak ve cevap verecektir. Hadi şu olumlamayı söyleyelim. Hayat tüm ihtiyaçlarımı inanılmaz bir bolluk ve bereketle karşılıyor. Hayata güveniyorum. on sekizinci gün ayna çalışması egzersiziniz. bir. Bugünkü ayna çalışmanız bolluğunuzu almaya odaklanmak üzerine olacak. Ayağa kalkıp kollarınızı açın ve şöyle söyleyin. Tüm iyiliğe hazır ve açığım. iki. Şimdi aynaya bakıp tekrar söyleyin. Tüm iyiliğe hazır ve açığım. Bırakın kelimeler kalbinizden süzülsün. Tüm iyiliğe hazır ve açığım. üç. Bu olumlamayı on kez daha tekrar edin. dört. Nasıl hissettiğinize bakın. Kendinizi özgürleşmiş hissediyor musunuz? Ayna çalışması kursunuzun sonuna dek bu egzersizi her sabah tekrarlayın. Bu bolluk ve bereketle ilgili farkındalığınızı artırmanın en mükemmel yoludur. on sekizinci gün günlük yazma egzersizimiz. bir. Para hakkındaki inançlarınız nelerdir? Aynanın karşısına geri dönün, gözlerinizin içine bakıp şöyle söyleyin. Parayla ilgili en büyük korkum, korkunuzu söyleyin, cevabınızı ve neden böyle hissettiğinizi yazın. iki. Çocukken para hakkında ne öğrendiniz? Ailenizde finansal konular nasıl halledilirdi? Siz şu anda parayı nasıl idare ediyorsunuz? Düşüncelerinizi yazın. Herhangi bir davranış kalıbı görüyor musunuz? üç. Şimdi kendinizi bolluğu düşünmeye yöneltmek için biraz günlük çalışması yapın. Hep istediğiniz şeylere sahip olmanın nasıl bir şey olacağını yazın. Onlar neler olurdu? Yaşamınız nasıl olurdu? Nereye seyahat ederdiniz? Ne yapardınız? Hissedin, keyif alın, yaratıcı olun ve eğlenin.
on sekizinci gün kalp düşünceniz. Ben bir evet insanıyım. Ben tüm hayatta bir olduğumu biliyorum. Sonsuz bilgelik bana nüfuz etmiş ve ben onunla kuşatılmış durumdayım. Bu nedenle evrenin beni her türlü pozitif manada desteklediğine inanıyorum. İhtiyacım olabilecek her şey zaten burada beni bekliyor. Bu gezegende yiyebileceğimden çok daha fazla besin var. Harcayabileceğimden çok daha fazla para var. Tanışabileceğimden çok daha fazla insan var. Tecrübe edebileceğimden çok daha fazla sevgi var. Hayal edebileceğimden çok daha fazla neşe var. Bu dünyada ihtiyacım olan ve arzu ettiğim her şey var. Hepsi kullanmam ve sahip olmam için benim. Tek ve sonsuz zihin, tek ve sonsuz zeka bana her zaman evet diyor. Neye inanmayı, düşünmeyi ya da söylemeyi seçersem seçeyim, evren daima evet diyor. Vaktimi negatif düşünceye ya da negatif konulara harcamıyorum. Kendimi ve hayatı pozitif görmeyi seçiyorum. Fırsat ve bolluğa evet diyorum. Tüm iyiliğe evet diyorum. Ben kendisine evet ile cevap verilen ve evet dünyasında yaşayan bir evet insanıyım. Evren ve ben coşkuyla bunu yapıyoruz ve bu zaten böyle oluyor. Evrensel bilgelikle bir olduğum ve evrensel güç tarafından destek, desteklendiğim için minnettarım. Parasızlığınız hakkında düşünüp konuşarak asla bolluk yaratamazsınız. Bu resmen harcanmış bir düşüncedir ve size bereketi getirmez. Eksiklerinize odaklanmak sadece daha çok eksik getirir. Yoksulluğu düşünmek daha çok yoksulluk getirir. Şükretmeyi düşünmek bereketi getiren şeydir. Tahmin edebileceğiniz zenginliğin çok ötesinde bir bolluğu size getireceğini garanti edebileceğim birkaç tavır ve olumlama var. Diğer insanların paraları olduğu için onlara kin duymak, siz ve size gelecek bolluk akışı arasında bir duvar örer. Ve hiçbir zaman yeterli param olmuyor ya da para geldiğinden daha hızlı gidiyor gibi negatif olumlamalar sadece yoksulluğun en kötü biçimde düşünülmesidir ve onu temsil eder. Evren, kendinizle ve hayatla ilgili neye inanıyorsanız yalnızca ona cevap verir. Parayla ilgili ne tür negatif düşünceleriniz olduğunu inceleyin ve sonra da hepsini bırakmaya karar verin. Bunların hiçbiri geçmişte size hizmet etmedi. Gelecekte de hizmet etmeyecek. Sırf eğlenmek için bir milli piyango bileti alabilirsiniz. Ama lütfen tüm dikkatinizi piyangoyu kazanıp bütün sorunlarınızı çözmeye harcamayın. Bu küçümseyici bir düşünme biçimidir ve bitmeyen bir iyilik yaratmayacaktır. Piyangoyu kazanmak çok az kişinin hayatına pozitif değişiklikler getirmiştir. Aslına bakarsanız çoğu piyango talihlisinin ilk iki yılda kazandıklarını kaybedip kazanmadan önceki yaşamlarından bile daha berbat bir maddi duruma düştüklerini görürsünüz.
Eğer piyangoyu kazanmanın tüm sorunlarınızı çözeceğini düşünürseniz çok yanılırsınız. Çünkü bunun bilincinizi değiştirmekle hiçbir alakası yoktur. Aslında evrene şans eseri olacaklar dışında hayatta hiçbir iyi şey hak etmiyor mesajı veriyorsunuz. Oysa düşünme biçiminizi evrenin bolluğunun size doğru akmasına izin verecek şekilde değiştirirseniz, piyangonun size sağlayacağını düşündüğünüz her şeye sahip olabilirsiniz. Üstelik onları hiç kaybetmezsiniz çünkü onlar farkındalıkla hakkınız olduğu şekilde size gelmişlerdir. Olumlamak, deklare etmek, hak etmek ve izin vermek, piyango kazancı elde edeceğinizi düşündüğünüzden çok daha fazla zenginliği kendinize çekmenin doğru adımlarıdır. Parayla ilgili bilincinizi yeni fikirlere açın ve bırakın. Hepsi sizin olsun. Eğer yaşamınıza daha çok para ve bolluk getirmek istiyorsanız şu olumlamaları tekrar edin. Ben bir para mıknatısıyım. Her türlü bolluk bana doğru gelir. İş yerinde beni son derece takdir eder ve mükemmel şekilde desteklerler. Ben sevgi dolu, bereketli ve uyumlu bir evrende yaşıyorum ve bunun için minnettarım. Her yerde var olan sınırsız bolluğa açığım. Çekim yasası hayatıma sadece iyi şeyler getirir. Yoksulluğu düşünmekten bolluğu düşünmeye geçiyorum ve parasal durumum yaptığım bu değişikliği yansıtıyor. İyilik bana her yerden ve herkesten gelir. Hayatımdaki tüm iyi şeyler için şükranlarımı ifade ediyorum. Her yeni gün yeni ve muhteşem sürprizlerle geliyor. Faturalarımı sevgiyle ödüyor, her çeki coşkuyla yazıyorum. Bolluk hiçbir engel tanımadan bana doğru akıyor. En iyisini hak ediyorum ve şu an en iyisini kabul ediyorum. Paraya karşı olan tüm direncimi serbest bırakıyor ve paranın coşkuyla hayatıma akmasına izin veriyorum. Benim iyiliğim bana her yerden ve herkesten gelir.